Olamaz tanrım. Rişna cadısı bugün tüm oyunumuzu ifşa ediyordu. Bundan sonra çok daha dikkatli olmam gerek.
Öyle bir ilaç vereceğim ki sana hiçbir zaman hafızan geri gelmeyecek. Gelse de hepsi yeniden silinecek.
Mahua? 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 Ah! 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 Mahua!
Aman Tanrım. O, o, o bana benziyor. Demek bütün bu şeyleri yapan sendin. Hayır. Yani Aryan ve zavallı kızlarım seni ben sanıyor. Ama ben, ben şimdi gidip Aryan'a her şeyi tek tek açıklayacağım. Sonunda kazdığın çukura düşeceksin. Rudra, gördün mü, odadan kaçtı işte. Birileri onu görebilir. Bir şey yapmamız gerek. Bir şeyler düşün hadi.
Bırak şimdi düşünmeyi. Yardım et de onu aşağı taşıyalım.
Şu anda çok kötü. Başım dönüyor Rudra. Ben ben gidiyorum. İyi hissetmiyorum. Sen hallet. Sen götür onu. Dinlenmem gerek benim. Neler oluyor Tanrım? Ah.
İmarti. Al işte. Nesi var bunun? Onu kimse görmeden kaldırmam gerekiyor.
Annem şarkı söylüyordu. Bu onun sesiydi. Ama annem şarkı söylüyorsa o zaman onun uyanık olması gerekirdi. Ama ona bakmaya gittiğim zaman yatağında uyuyordu. Bu nasıl olur? Hemen öğrenmem gerekiyor. Neler oluyor böyle?
Rişna canım, bu saatte ne yapıyorsun? Uyuyamadın mı? Niye yatmadın?
Şey amca, uykum gelmedi ve karnım çok acıktı.
Hiçbirinizi affetmeyeceğim. Hiçbirinizi affetmeyeceğim. Kimseyi.
Anne, neyin var senin?
Benden uzak dur, tamam mı? Sürekli tepemde anne, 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 anne. Ben senin annen değilim, anladın mı?
Anne, ne oldu sana? Sen hiç böyle konuşmazdın.
İlaç? <laughs> Sakın korkma. Aldığı ilaçlar onu kötü etkiliyor. Sen onun söylediklerini ciddiye alma. Dinlenmesi gerek. Ben onu odasına götüreyim. Sen bekle, tamam mı? Hadi.
Hayır.
Ne dedin?
Annemi odasına ben götüreceğim.
Aa, Rişna. Annen yarın sabah uyanır. Ha? Sen odana git.
Hiçbirinizi affetmeyeceğim. Hiçbirinizi affetmeyeceğim.
<laughs> Rişna, endişelenme, iyi olacak. Sen git.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.